Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Sizlerin kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki her zaman söylemiştim. Herkesin yaptığı şeyler benim hoşuma gitmiyor. İşte mesela bana diyordunuz abi gülme challenge yap falan. Milyar tane insanın yaptığı şey hoşuma gitmiyor. Peki bugün niçin yapacağız? Çünkü bugün iki kişi olarak yapacağız. Yani Ersin'le zamanımız vardı. Videolar çektik falan ve zamanımız arttı Ersin'le. Ne yapalım ne yapalım falan filan derken dedik ki böyle bir şey yapalım. Çünkü biz aslında beraber bir şeyler izliyorduk ve bir şeylere gülüyorduk. Dedik ki madem biz bunları gülüyoruz videosunu çekelim. Yani bunları söylüyorum çünkü yani biz gülmeme challenge falan filan sevmediğimi biliyorsun. Yani sevmediğim derken ilk ben yapsaydım ya da ikon olsaydım tamam ama 100.000 kişi yapınca hoşuma gitmiyordu. Ama Ersin'le kendimiz gülerken dedim ki hadi bari böyle bir şey yapıyoruz. Videosunu çekelim diye. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Bir tane video ben seçeceğim. Bir tane video Ersin seçecek. İki kere gülen kaybeder. Yani iki kere gülen...
İki kere.
He?
İki kere zor değil ki, çok basit.
Ne?
Üç kere olsun. Ya ben iki kere hemen <laughs> güldürürüm iki kere.
Hayır mesela bir kere güldün o video bitti zaten.
İkincisine gülür.
Sen video çekeceksin sonra. Sonra senin videonu izleyeceğiz.
Abi benim videoma ben kendim gülebilir miyim?
Gülersin tabii.
Evet, tamam.
Ha?
Tamam.
Hayır öyle değil, hayır gülemezsin. Hayır gülemezsin.
Hiç kimse gülemez yani.
Hiç kimse gülemez, hayır.
Tamam.
3 mü diyorsun?
Ama iki kere. Üç bence üç.
Tamam. Evet 3 diyor. Öncelikle ben başlayacağım. Ben Ersin'in en çok güldüğü şeyleri biliyorum. <laughs> O yüzden Ersin'in en çok güldüğü şeyler bunlar olduğu için şu anda şunlardan bir tanesini seçeceğim.
Ama sadece bu kanalda videolar seçecek değil mi?
Sadece buradan mı?
Aha.
İstediğimiz yerden seçeriz. Fark etmez.
<laughs>
Önce ben seçeceğim.
Temel Fransa'da gezinirken bir topluluk görmüş ve yanlarına gitmiş. Adama bu papağan ne yapıyor diye sormuş. Adam da doğruları söylüyor demiş. Temel papağana doğru yaklaşmış. Papağan amına koduğumun salağı demiş. Temel bildin demiş ve sahibinin yanına gitmiş. Papağanı almak istediğini söylemiş. Adam satmamış. Temel ısrar edince adam 3 tane yumurtasının olduğunu söylemiş. Temel de yumurtaları almış, Trabzon'a gitmiş. Hayalleri kurmaya başlamış. Aradan günler geçtikten sonra yumurtanın biri çatlamış, güvercin çıkmış. İkincisi çatlamış, kırlangıç çıkmış. Üçüncüsü çatlamış, serçe çıkmış. Temel sinirle Fransa'ya gitmiş. Papağanın yanına gelince papağan salak demiş. Temel, sadece sen benim salak olduğumu biliyorsun. Ama tüm Trabzon senin orospu olduğunu biliyor demiş.
<laughs> Güldü. <laughs> Güldü.
<laughs> Ya amına koyayım.
<laughs> Bir dakika.
Ya biliyordum zaten.
Son saniye. Son saniyede nasıl güldün ya?
<laughs>
He? Son saniyede güldün.
Ya <laughs> bir papağan nasıl orospu olabilir ki? <laughs> Komik olan o zaten.
Abi nasıl son saniye?
Yani.
Son saniye, son saniye. Sen aç şimdi bir tane. Bırak. Evet arkadaşlar 1-0 öndeyiz. Ama şeye dokunma şu kameraya. 1-0 öndeyiz arkadaşlar. 1-0 öne geçtik. 3'te bitiyor değil mi?
Aha.
Ya bu şimdi biliyor. Gidecek en komiğine çok orada.
Tabii tabii.
<clears throat>
<laughs> Tamam.
Tam ekran yap.
Ha?
Tam ekran.
Adamın biri motosiklet almış. Satıcı adama bir kutu vazelin vererek yağmurlu havalarda bunu metallere sür, pas yapmaz demiş. Adam motorunu göstermek üzere kız arkadaşına gitmiş. Kız, akşama doğru gel, seni bize götürüp ailem ile tanıştırayım. Hem de akşam yemeği yeriz demiş. Hemen arkasından bir hatırlatmada bulunmuş. Yalnız dikkat et, bizim evde yemek yerken kimse konuşmaz. Konuşan olursa bulaşıkları o yıkar. Adam dört kişinin bulaşığından ne olacak diye düşünürken eve girdiklerinde bir de ne görsün? Dağ taş her yer bulaşık. Ulan bir konuşursak yandık demiş. Yemek yerken aklına ben şimdi bu kızın elini tutsam kimse bir şey diyemez fikri gelmiş. Kızın elini tutmuş, kimseden çıt yok. Bir de öpeyim demiş, öpmüş gene çıt yok. Ulan ben bununla bu işi burada pişireyim demiş. Herkesin gözü önünde kızla yatmış, gene çıt yok. Adam iyice pişkinliğe vurup, yahu bunun anası da güzelmiş deyip onunla da yatmış, gene çıt yok. Tam bu sırada dışarıda gök gürleyip yağmur yağmaya başlamış. Bizimki motoru paslanmasın diye aldığı vazelini cebinden çıkardığı anda kızın babası ayağa fırlamış. Tamam tamam koy onu yerine, bulaşıkları ben yıkarım demiş.
<laughs> Sen kaybettin, sen güldün.
Sen de gül.
Abi benim yani o yaptım sen.
Ben de hayır, ben de yaptım.
Pa yaptın. Hayır hayır hayatta sen 2-0 2-0.
Hayır sayılmaz. Hayır.
Tut.
1-0 hala.
Tut.
Sen aç.
Tam bu.
Almanya'da fabrikada çalışan Temel'e memleketinden mektup gelir. Mektupta acele gel, Fadime öldü yazmaktadır. Temel fabrikadan izin alıp memleketine gider. Bütün köylü Fadime'nin kapısında ağlamaktadır. Temel Fadime'nin odasına girer. Başını Fadime'nin göğsüne yaslar ve ağlamaya başlar. Tam bu sırada Fadime gözlerini açar.
Temelum, seni çok özlemiş idim. Onun için böyle bir yalan uydurdum der. Çok sevinen Temel hemen oracıkta Fatma'yı siker. Odadan Fadime ile birlikte çıkan Temel'i gören köylüler şaşkınlıkla sorar. Ula Temel, Fadime nasıl dirildi? Temel, siktim dirildi der ve Almanya'ya geri döner. Aradan birkaç ay geçtikten sonra Temel'e yine mektup gelir. Mektupta Temel, tez yetuş, baban öldü yazmaktadır. Temel gene izin alıp yollara düşer. Memleketine geldiğinde bütün köylü ağlamaktadır. Temel de ağlayarak ula çabuk söyleyin babam nerede diye sorar. Köylüden şu cevabı alır. Haçen boşuna uğraşma Temel, biz bir haftadır sikiyoruz, hala gelmedi.
Sen gülüyorsun.
<laughs> Sen de gül.
Ay ben yaptım hayır hayatta kabul etmem.
Ya bu sayılmaz ki.
Hayatta 2-0 hayatta kabul etmem. <laughs> Oğlum bunları kim buluyor ya?
<laughs> Dur bende.
Abi, ha sen de doğru.
Sen açtın, sen açtın.
Evet arkadaşlar 2-0 öndeyiz. Yine bu sayfa. Bu sayfadan mı yine?
Tabii.
Basılı tut ona basılı tut. Oradan şey.
Adam
Bak gidecek kendi güleceğini açacak ha. Boray ve babasının bir iki hikayesi.
Temel her zaman küfür ediyormuş.
Bak kesin gitti.
Bir gün bunu şikayet etmişler. Hakimin karşısına çıkmış. Ne var amına koyayım demiş. Hakim, küfür etme yoksa asarım demiş. Temel, asarsan as amına koyayım demiş. Hakim, asın bu orospu çocuğunu. Temel asılırken demiş. Hakim, çözün şunu, bir şey diyecek herhalde demiş.
Oh.
Temel, boğuluyordum amına koyayım demiş.
Yes.
2-1. 2-1. Bu ne lan? Memelere bak. 2-1 öndeyim. 2-1 öndeyim.
<laughs> Asıl şu orospu çocuğunu.
2-1 öndeyim. Dur ne açabilirim ya?
Aha aha.
Sefa ve Ahmet adında iki fakir adam yolda giderken bir tane eski püskü lamba görürler. Tekme atarlar ve içinden çıkıp serbest kalan cin bunlara bir iyilik yapmak ister. Ve size üçer tane yumurta vereceğim. Bu yumurtaları kırıp dilek dilediğiniz zaman gerçekleşecek demiş. Yumurtaları verip adamları yollamış.
Aradan 2 ay süre geçmiş. Bunlar yine karşılaşmış. Sefa hala çok fakir, Ahmet ise çok zenginmiş. Ahmet Sefa'ya, sen bu yumurtalarla neden zengin olmadın, hala fakirsin demiş. Sefa anlatmaya başlamış. Yolda giderken yumurtaların biri elimden düştü, kırıldı. Aha, şimdi yarrağı yedim dedim. Ve bir baktım etraftan yarraklar gelmeye başladı. Sonra ikinci yumurtayı kırıp buradaki yarrakların hepsi gitsin dedim demiş. Ahmet, üçüncü yumurtayla ne yaptın demiş. Sefa, ne yapacağım amına koyayım, onunla da kendi yarrağımı geri çağırdım demiş.
Bu?
Şimdi sıra bende.
Bir gün Fatih ve Furkan ormana ava gitmiş. Yanlarında 3 mermisi olan bir silah varmış. Ormanda gezinirlerken önlerine ayı çıkmış ve Furkan'ı yakalamış. Furkan, vursana şu ayıyı, kurtar beni lan amına koyduğum demiş. Fatih nişan alıp ayıya ateş etmiş. Kurşun ayının sol aşağına isabet etmiş. Furkan, adam gibi ateş etsene elinin ayarını siktiğim demiş. Fatih tekrar ateş etmiş. Kurşun ayının sağ aşağına isabet etmiş. Furkan sinirlenmiş. Fatih son kez ateş etmiş. Bu kez kurşun ayının yarrağına isabet etmiş. Furkan, lan yarrak kafalı, ayı beni sikmeye değil yemeye götürüyor demiş.
Son anda durdun. Son anda durdun. Bir dakika dur. Ben bulacağım şimdi, dur.
<laughs> Biliyorum zaten açtığını.
Ne? He? He? Ne?
Söyleme abi.
Söyle bir ya.
Çünkü ben açacağım. Oo, 8 dakikalık video mu izleyeceğim ben şimdi?
Yok lan, manyak mısın? Söylesene ne diyecektin? Turnuva mı?
Alo.
Alo.
Alo, kimle görüşüyorum ben?
Alo.
Alo. Alo. Esin nakliyat mı ora?
Sesiniz kesiliyor.
Diyorum Esin nakliyat mı ora? Esin.
Esin evet.
Ha ya o gün siz amına koyayım eve eşyayı getirdiniz değil mi? Bizim o şeye. O üçüncü katta amına koyayım adamın teki apartmanda çıkarken piyanoyu çıkartıyordu amına koyayım. Piyanoyu düştü adamın üstüne amına koyayım geberiyordu lan amına koyayım adamın şeyi bizim üstümüze kaldı lan, ne yapacaksınız siz onu sen şimdi? Hastaneye gitti amına kodumun herifi lan.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Ya o gün amına koyayım adam getirdi bize piyanoyu getirdi yukarıya. O piyanoyu tek başına amına kodumun herifi nasıl kaldırıyorsa kaldırdı o merdivenden çıkarken. O ben ona hatta dedim ya sen kafayı mı yedin amına koyayım, kaç kişi bir kişi piyano mu kaldırır amına koyayım ya.
Ha?
Yok diyor kardeş ben yaparım sen ben bunu senelerdir yapıyorum. Ayağa kaydığı gibi o piyanoyu da düşürdü amına koyayım, adamı gebertti aşağı diyor, geberiyordu neredeyse lan. Amına koyayım hastaneye kaldırdılar adamı. Ya ne biçim iş yapıyorsunuz?
Kimin yani? Sen ne diyorsun ya? Ne amına koyma amına koyayım diyorsun, ne diyorsun?
Ya
Amına koymak kolay bir şey.
ya ya amına kodumun oğlu ben sana ne diyorum?
Ben de koyarım. Doğru doğru düzgün konuş bakayım ne diyorsun? Ondan sonra amına koyma bankaya koy faizini ver.
Siz o gün
Doğru doğru konuş.
ya ananı sikerim ha.
Piyano neymiş, hangi işmiş?
Amına kodumun pici. Amına kodumun götü ben sana ne diyorum?
Ne diyorsun sen ya?
Dinlesene dinle dinle. Beni dinle adamı.
Ne diyorsun sen ya?
Ya sen kardeşim sen dinlesene oğlum beni.
Ne diyor lan?
Bak o gün piyanoyu getirdi senin adamın tamam mı? Bak
Lan ya.
Kim getirmiş?
merdivenlerden çıkartıyor. Ya bu amına kodumun bir ya bu Erzurumlu muydu, Kastamonu muydu amına kodumun pici ben de bilmiyorum amına kodumun herifi bir yamuğun tekiydi amına koyayım.
Kim getirmiş?
Tek başına adamı göndermişler.
Ya kapat Allah'ını sana, kapat kapat.
Amına kodumun piçi.
<laughs> Bu var ya, bu şaka var ya.
Ne ya?
Bu şaka normalde Sub-Zero en az 10 senelik şaka ha bu. Şimdi tabii bu amına koyayım, bu Sub-Zero'nun öyle bir kanalı vardı bu adamın. Kapattı kanalını, başkaları onun videosunu şey yapmış, indirmiş, biliyor musun?
Ha.
Ya bir tane şey var, bunun şakası var bir tane. Veteriner arıyor, onu bulamadım. Veterinerin birinin numarasını bulmuş, arıyor. Tamam mı, diyor ki alo işte efendim sizin amınıza koyacağım, ne oldu falan diyor. Ben orada köpeği bıraktım hastanede, geçen köpeği sikmişsiniz.
He, biliyorum biliyorum. <laughs> Heh.
Öğretmen teneffüste bir çocuğun yere düşen sakızını alıp tekrar ağzına attığını görünce derste bu konuyu işlemeye karar verir.
Yok amına.
Derse girince çocuklar teneffüste malın biri yere düşen sakızını alıp tekrar çiğniyordu. Bu sağlığa zararlı bir şeydir. Şimdi söyleyin bakalım neler ağza alınmaz diye sorar.
Gülecek.
Nusret el kaldırır. Yere düşen çikolata ağza alınmaz öğretmenim der.
İsmet el kaldırır ve yere düşen bisküvi ağza alınmaz öğretmenim der. Şevket el kaldırır ve yanan lamba ağza alınmaz öğretmenim deyince öğretmen şaşırarak amına koduğumun salağı, bunun konumuzla ne alakası var? Kim söyledi bunu sana der. Şevket, öğretmenim geçen gece daha ben uyumamıştım. Annemle babam da kendi odalarındaydılar. Annem babama lambayı söndür ağzıma alacağım dedi. Daha fazla video için facebook.com/painter1 sayfasını takip edebilirsiniz.
Nasıl gülmedin?
He?
Nasıl gülmedin?
Ne güldün güldün sen güldün. Saymam.
Sadece burnum ses yaptı ya.
Tamam hadi tamam şey var. Dur.
<laughs> Tamam tamam, bulaşıkları yıkıyor. <laughs> O güzel ya.
Okey. Aa ben buldum. Bu salon adı neydi ya? Bunu kazanan kazanır, tamam mı?
Patron biraz asabi.
Uzak ova.
Özür dilerim ya.
Ya bu son.
İyi günler.
Şimdi bak bu şu adam var ya, firma sahibi. Boya yaptıracak şimdi bir yere.
Zarar görmesin.
Hı.
Anlatayım önce. Boya falan yaptıracak.
Hı hı.
Bir arkadaşına diyor ki tanıdık var mı? O arkadaş da bu şakacıyı arıyor. Diyor ki sen şakacı olarak git oraya. Beni önerdiklerini söyle. O da gidiyor işte şaka yapacak işte esat.
Kanları.
Abi sakin ol. Silah mı dayadınız kafama? Abi şaka yaptık biz. Sen kamera şakası yaptık. Kanal Türk Mustafa Karamaz ya.
Bir yer var orada kesin güleceksin.
İyi günler.
Orayı bekliyorum ben.
İyi günler. Hayırdır?
Boyacı firması istemişsiniz de görüşmek istemişsiniz ya.
Evet.
O işte o benim.
İyi de o ne kardeşim, bize kapı mı çalıyor?
Abi çalıyorum da insan bir gel der ya. Duymadım ya dedim mi yoksa?
Ahıra mı giriyorsun?
Patron biraz asabi.
Özür dilerim ya. İyi günler. Zarar görmesin.
O ne?
Kova.
Onu oradan alır mısın?
Efendim?
Onu oradan alır mısın? Yere koy birader.
Ha.
Lan koy.
Gel baktım abi hani.
Allah'ım yarabbim ya, çattık ya.
Abi niye bağırıyorsun? Niye çok agresifsin böyle ya? Ben anlamıyorum yani. Niye agresifsin ki?
Kardeşim içeri girdin ahıra girer gibi. Kovanı getiriyorsun sehpanın üstüne koyuyorsun.
Abi kova temiz ya.
Ne var içinde? Altın mı var ki şeye koyuyorsun?
Boya. Özür dilerim ya. Yani gerek var mı bağırmanıza? Alt üstü kovayı oraya koyduk yani.
Kim buldu seni ya?
Siz çağırdınız beni. Yani sizin firma çağırdı.
Neyse kardeşim. İşimiz var. Gördün mü işi? Gösterdim Ahmet Bey.
<laughs> O bir şey mi abi ya?
Evet arkadaşlar, gülmeme challenge... Aa, ışık geliyormuş arkadan, çok kötü ya. Gülmeme challenge yarışması 2-2 berabere bitiyor çünkü kapı çaldı ve şu anda gitmemiz gerekiyor. Ne onun adı? Çocukların alınması lazım şu anda yuvadan. O yüzden keşke şu ışığı şuradan görseymişiz de kapatsaymışız ya. Değil mi? Baksana bayağı kötü oradan yansıyor. Neyse, önemli değil. 2-2 berabere kaldık ama bunun rövanşı olacaktır ve Ersin bir daha geldiğinde kesinlikle onun için komik videolar hazırlayacağım. Şu anda hiç bilmediğim için o tabii bir tane kanal bulmuş kendisine. Bir de o kendisi hep oradan izlediği için biliyor yani hangi espri ne zaman geleceğini. Oradan avantajlıydı. Ama bir sonraki gelişinde onu yaşatmayacağım ve kesinlikle kazanacağız. 2-2'nin rövanşını sizler için alacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.